Dünyaya getiren Rahman'a kalmak derdimiz. Bir suçluya yataklık yapıyor bedenimiz. Aramızdan geçip gidenimiz yanıyor. Kanser sarmış tenimiz. Bizi sevenimiz, sevmeyenimiz. Bizi rızası olmayan ayrılık gibiyiz. Yalvardığımız Allah bu dünyanın sahibi. Sana diyorum, sana. Çaksak dünyayı yakarız biz. Bazen güneş batımına, bazen ölüme bakarız. Hayat dediğin umuda tutunacak kadar olmuş. Dudaklarımızda kelimeler, eser, içimizi, dışımızı sarmış kanser. Doktorlara kalsa kemoterapi denen canımıza kurulmuş mavzer. Hayatın derdi garibanlık. O da bize eser. Ölüm de yaşamaya benzer. Su damlasından geldik dünyaya. Bir fidan gibi baktık doğan güneşe, batan aya. Hayat dediğin bir sulu boya. Al eline kalemi tepeden tırnağa boya. Dağda olsun, tepede olsun. Baksın, baksın dünyaya doya doya. Sevmeyi unutmamış, hayata tutunmuş. Belki dertler canımızda unutulmuş. Eş, dost dediğin hepsi satılmış. Dermansız dert gibi yaşıyoruz. Bu hayatta biz de bir zamanlar güler, eğlenirdik. Artık ben göçüyorum. Sen bulursun seni seven. İstersen kır soğanlı. Tadını alamayacaksın. Ben öleceğim, bulamayacaksın. Sen hep solacaksın. Koruyacaksın kendini. Sulayamayacaksın. Dedim ya, ben değil, sen yalnız kalacaksın. Biz yaşama elveda demiş, mutluluğa merhaba diyoruz. Biz bunu hep yapıyoruz.
Bugünümü, yarınımı bırakmam beni seviyorsan. Kalbime, yüreğime, dünyaya getiren Rahman'ıdır bizim derdimiz. Rahman'ıdır.